Yaklaşan yerel seçim öncesi Avrupa Birliği kartı bir kez daha vatandaşın önüne konuluyor. on altı Aralık'ta Ankara'da imzalanacak olan Türkiye ve Avrupa Birliği arasında vize muafiyeti sağlayacak anlaşma tarihi bir olay şeklinde basında yer aldı. Ancak bu anlaşmanın yanında imzalanacak olan geri kabul anlaşmasından bahseden yok. Avrupa Birliği hayalinin Türkiye için büyük tavizlere mal olan bir konu haline geldiği bilinen bir hakikattir. Havai fişekler patlatarak kutladığımız Gümrük Birliği Anlaşması'nın bugüne kadarki maliyeti üç yüz milyar doları aşmıştır. Geri kabul anlaşmasının etkileri ise Türkiye'nin silahsız işgalinden başka bir mana ifade etmemektedir. Anlaşmaya göre Türkiye, kendi toprakları üzerinden Avrupa ülkelerine yasa dışı yollarla geçen kişileri iade almak zorunda bırakılıyor. Buysa uyruğu fark etmeksizin on binlerce mültecinin Anadolu topraklarını doldurması demektir. Suriye meselesinde savaştan kaçanlara sınırlarını açan ülkemiz şu anda bir milyona yakın sayıda Suriyeliyi barındırıyor. Bu barındırmanın sadece konteyner ev vermekle kalmadığı, ciddi bir ekonomik külfet getirdiği ortadadır. Kaldı ki gelinen noktada ülkemizin her kentinde Suriyelilere rastlar olduk. Türkiye nüfusunu arttıracak sayıda Suriyeli ülke içinde serbestçe gezmektedir. Bunların kimlik bilgileri, asayiş raporlarının kaydıysa tam tutulamamaktadır. Geçmişte konteyner kentlerde silahlı eğitim verildiği konusundaki bilgiler reddedilememiştir. Sınırlarımızda terör bağlantılarının varlığı hükümet tarafından inkar edilemez şekilde dış basında yer almıştı. Şimdi ise yine irademizle niyetlerinin ne olduğunu anlayamayacağımız on binler bizlere komşu edilecek. Tehdit algısı değişen Türkiye maalesef gerçekleşmeyecek bir hayalin peşinde ikinci büyük hatasını yapmak üzere. Sınırı geçen çobanımızı anında vuran Ermenistan'la olan sınırımızda yeterli güvenliğin olmadığı tespit edilmişti. Güneydoğu illerimizden Suriye'ye giriş çıkışlar sınırın belli yerlerinden kontrolsüz şekilde yapılabilmektedir. Hal böyleyken aslında geri kabul anlaşmasına pek gerek de yok. Türkiye zaten her geleni bir daha göndermemecesine kabul edecek ve dünyada bir eşi daha görülemeyecek iyi niyete sahip bir ülke haline gelmiştir. Profesör Doktor Haydar Baş.